Herkese merhabalar. Bugün farklı bir video yapacağız. Bugün PlayStation Store'daki yeni indirimlere size dikkat çekmek istiyorum. Birkaç tane beğendiğim oyun var. Onları sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de beğenirseniz ve fiyatını da uygun görürseniz alabilirsiniz. Öncelikli olarak bu haftanın indirimi, yani haftalık indirimlerden bir tanesi olan Deathloop var bakın mesela %34'lük bir indirime girmiş ve 395 TL. Özellikle PlayStation 5 oyunu olduğunu düşünürsek 395 TL PlayStation 5 oyunları için fena bir fiyat değil. Ve bu oyun çok çok yeni bir oyun. Yakın zamanda hızlı bir şekilde %34 indirim alması demek ki çok fazla satmadığını gösteriyor. Ama satmamış olması oyunun kötü olduğu anlamına gelmiyor. Çok enteresan dinamikleri olan bir oyun. Bu Arkane Studios'un yaptığı bir oyun. Hemen şuradan sürümlerine de bakalım. Hatta videosu falan varsa buradan izleyebiliyor muyuz bilmiyorum da. Galiba yok. Hemen hikayesine bakalım şöyle. Dishonored'ı falan yapan stüdyo bu arada bu daha önceden. Ayrıca şeyi de yapmıştı. Prey'i de yapmıştı. O bakımdan güzel bir oyun. Şey böyle bir döngü zaten. Deathloop ölü döngü gibi bir şey demek. Orada sürekli siz işte yaşadığınız bir gün içerisinde işte sabah, öğlen, akşam şeklinde değişiyor bir döngü. O döngüyü kırıp bir şekilde buradan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Farklı karakterlere geçiyorsunuz. Farklı zamanları oynuyorsunuz gün içerisindeki ve her hata yaptığınızda döngü başa dönüyor ve başarısız olduğunuz için tekrardan yeniden aynı yerden başlıyorsunuz. O döngüdeki diyelim bug'ları, o döngü içerisindeki diyelim zayıf yerleri öğrenip siz de bu şekilde burayı geçmeye çalışıyorsunuz. Açıkçası güzel bir fikir ve çok uygulanmış bir fikir değil. Arkane Studios o bakımdan her zaman böyle yenilikleriyle falan ön plana çıkmış bir stüdyodur. O yüzden tavsiye edebilirim. Özellikle PlayStation 5'iniz varsa, zaten PlayStation 4'te bu oyun yok. Şimdi bir diğer fırsata dönelim şuradan. Şimdi dün şu Kasım indirimleri geldi mesela. Şu Kasım indirimlerine bakalım hemen. Burada mesela NBA seviyorsunuz. NBA şu anda iyi bir indirim aldı. 468 TL'ye düştü. Hem PlayStation 5 versiyonu hem de PlayStation 4 versiyonu, bakın şu. Tabii ki bence hala fiyatlar çok pahalı. İndirimli olmasına rağmen çok pahalı. Çünkü indirimsiz hala 699 TL. Ama eğer NBA seviyorsanız ve 2K biliyorsunuz bu konudaki şu andaki tekel haline geldi artık. NBA Live serisinin ortadan kalkmasıyla birlikte. Standard Edition değil bu. Cross-Gen Digital Bundle olarak geçiyor bakın. Bunun ayrıca tek tek satılmış hali de var. Mesela PlayStation 5 ve PlayStation 4 için de satılmış hali var. Ama şu anki hali bundle'larla hem PlayStation 4'te oynayabiliyorsunuz hem PlayStation 5'te oynayabiliyorsunuz. Şimdi devam edelim şöyle aşağı doğru. Mesela burada Avengers var. Marvel's Avengers Endgame Edition. O çok tutmadı aslında. İlk çıktığında şeyin betasını oynamıştım ben geçen sene. Güzel bir oyundu halbuki ama beklenilen etkiyi bir türlü yaratamadı. O bakımdan yani şu anda herhalde çok fazla oynayan yoktur diye tahmin ediyorum. Bu arada GTA'larda ciddi indirimler var bakın gene. Yılların değişilmez oyunu GTA'yı görüyoruz. Crew falan ne kadar pahalı bu arada ya. Crew bir aralar 70 liralara falan satılıyordu. O bakımdan iyi olmamış. Devam edelim şuradan.
Benim size birkaç tane önereceğim oyun var. Eğer şey seviyorsanız mesela özellikle Bloodborne ve türevlerini, yani Dark Souls tarzı oyunları seviyorsanız Sekiro da gerçekten çok güzel bir oyun. Ben hala almadım bu oyunu. Daha da indirmesini bekliyorum açıkçası. Ama çok az indirime giriyor oyun. Bakın şu anda bile indirimler 304 lira ve çıkalı en az 2-3 sene oldu bu oyun. Hala fiyatında çok büyük bir düşüş yok özellikle konsol sürümlerinde. From Software gerçekten bu konuda acayip şey. Bencil ve şey biraz. Çok zor indirim yapıyor açıkçası. Sadece PlayStation özel Bloodborne'da çok ciddi indirimler var. Eğer oynamadıysanız Bloodborne alabilirsiniz. Şu anda var mı bilmiyorum ama. Onun dışında oynamadıysanız Horizon Zero Dawn Complete Edition var ki bunu bir ara bedava da vermişti komple. Oradan da daha önce aldıysanız kesinlikle oynayın. Çok güzel bir oyun. Bu arada PlayStation 5 update'i de var oyunda. Ve ayrıca Horizon Zero Dawn The Frozen Wilds eklentisi de var bu Horizon Zero Dawn Complete Edition'da. Şuradan bir gidelim. Evet, Injustice var benim gördüğüm kadarıyla. Güzel bir dövüş oyunudur o da. Injustice 2 93 TL. Hala çok ultra ucuz değil ama. Mesela bakın burada güzel oyunlardan bir tanesi şu. Star Wars Jedi Fallen Order. Bunu hatta EA'nin o üyelik şeyiyle de alabiliyorsunuz. Ayrıca bakın Plus'ınız varsa biraz daha bir indirim var. %5 daha ekleniyor. 122 TL'ye düşüyor. Bu da düşünülebilir. Bu da böyle Dark Souls ya da Bloodborne gibi sürekli öldüğünüz zaman diyelim tekrar baştan başlıyorsunuz. Hani bir kısmı geçmediğiniz zaman save'lemediyseniz diyelim o diyelim Bonfire gibi yerler var burada da. Oraya kadar gelmediyseniz tekrardan o bölüm baştan sona oynamak zorundasınız. Ama hem zor hem keyifli bir oyun. Ben bunu PC'de biraz oynamıştım daha önce. O yüzden tavsiye edebilirim. Ayrıca dediğim gibi EA Play'de de şu anda bu oyun bedava var. Eğer üyelik alırsanız 25 TL mi ne onun üyeliği de oradan da oynayabilirsiniz bu arada oyunu. Şöyle devam edelim. Mesela bakın şey varmış. Bloodborne, Old Hunters. Gerçi bu ek paketi sanırsam. Ama oyunda bir 70 lira falandır oyunda. Belki Ultimate Edition'ı almak istersiniz. 97-100 lira falan civarında vardır o diye tahmin ediyorum. Şöyle biraz daha aşağılara bakalım. Birazdan şimdi tam Cadılar Bayramı indirimlerine gireceğim. Ha bak mesela şurada önemli oyunlardan bir tanesi. Red Dead Redemption var mesela. Red Dead'in bu Ultimate Edition'ı bu aslında daha ucuza da bir ara ben görmüştüm diye hatırlıyorum. Çünkü ben de 190 liraya düz versiyonu almıştım 193 liraya. Şu anda 234'e Ultimate Edition'ını satıyor. Bunda birkaç tane de ekstra özellik var benim bildiğim kadarıyla. Ultimate'de bakın Red Dead Online, Red Dead 2 hikaye modu, Special Edition içeriği ve Ultimate Edition içeriğine de sahipmiş. Şuradan bir gidelim bakalım. Bence güzel bir oyun ama biraz yetişkinlere yönelik bir oyun. O bakımdan yani eğer hikayeyi oynamayacaksanız hop store'dan çıktık. Şimdi şeye bakalım bir de. Şuradaki Cadılar Bayramı indirimine bakalım. Burada genelde korkuya yönelik oyunlar var. Bakın mesela Resident Evil Village ilk defa indirime girdi PlayStation'da, 341 TL. Biliyorsunuz ben bunun 2 tane de ya da 3 tane demosunu oynamıştım daha önceden kanalda. Şu anda ilk kez indirime girdi bu oyun. Çıktığından bu yana ki çıktığında Mayıs falandı. 2010, 2021 Mayıs'ında falan çıkmıştı bu oyun. Kaç ay sonra bakın indirime girdi. Bu demek oluyor ki bayağı sattı bu oyun yani. Daha yeni indirime girdiğine göre bayağı iyi bir satış grafiği yakaladı ve insanların çoğu genelde beğendiler bu oyunu. Ben de diyelim bu böyle 150-200 lira düştüğü zaman almayı düşünebilirim ama hala bence şu an bir tık pahalı. Ama tavsiye ederim, eğer korku oyunu seviyorsanız Resident Evil Village bayağı iyi bir oyun. Onun dışında bakalım mesela şey var, Resident Evil 7 var mesela 42 TL. Çok fazlasıyla edecek bir fiyat bence 42 TL. Eğer korku oyunu seviyorsanız kaçırmayın bence. Resident Evil Village Village diyorum. Resident Evil 7 gerçekten çok güzel bir oyun. Ayrıca şeyi de çok başarılı. VR varsa VR'la da direkt oynayabiliyorsunuz. Bu oyunu aldığınız zaman VR paketini de direkt size veriyor hatta. Çok başarılı bir oyun bence. Ben bitirmiştim onu çünkü. Sonra Resident Evil 2 var bakın şurada. Şuna da bakalım. Resident Evil 2 de 71 TL. Bunu ben almayı düşünüyorum açıkçası. 179 TL'den düşmüş bakın bu da. Şeye çok uygun zaten. Cadılar Bayramı temasına çok uygun bir oyun. Resident Evil orijinal üçlemenin ikinci oyunu bu ve remake'i tekrardan yapılmış hali bu. O bakımdan grafikleri falan çok başarılı zaten. Direkt R Engine'ı kullanıyor diye hatırlıyorum. Sonra bakın bizim daha önceden kanalda oynadığımız bir oyun var. Özellikle Twitch'te oynamıştık bunu. Hala da bitiremedik. Visage. Visage'ı biz tabii bunu Steam'den almıştık. Steam'den 40 liraya almıştık ama PlayStation'da bu oyun her zaman çok daha pahalı. 161 TL'ye düşmüş hali yani. Normalde bakın 249 TL'ymiş. Çok güzel bir oyun ama 200, o kadar para verilmez bence. PC'de oynamakta daha fayda var. Çünkü PC'deki fiyatı 4'te 1'i falan bunun. Şimdi benim size dikkat çekmek istediğim başka bir oyun daha var şurada. Mesela Berat'ın çok sevdiği bakın Hollow Knight var. 28.80'e düşmüş. Ben hala çok ultra ısınmadım oyuna ama fena bir oyun değil. Resident Evil serisinde ciddi indirimler var bakın. Sonra Metal Gear Solid Phantom Pain var, 20 TL'ye düşmüş ki bu oyun full paket bir oyun ve 3D denilen şey, 3A denilen böyle hani en yüksek seviyede yapılmış bir oyun. Kojima'nın oyunu 20 TL'ye bedava bence. Bunu eğer oynamak isterseniz bence kaçırmayın. Sonra benim dikkatimi çeken bir paket var. Ben bunu almayı düşünüyorum açıkçası. Bakın Dead Rising 4 var burada. Biliyorsunuz normalde Dead Rising Xbox'ın markalarından bir tanesiydi ama PlayStation'a da gelmiş. 43 TL arkadaşlar ve full paketi 4, Dead Rising 4'ün full paketi 43.80. Bu böyle şey bir oyun. İşte ne bileyim zombilerle dolu bir haritadasınız. Görevler var, görevleri yapıyorsunuz falan. Elinizde diyelim bıçak bıçak şey, taramalı tüfek, her türlü silahınız var. Araç kullanabiliyorsunuz falan. Zombileri öldürüyorsunuz arkadaşlar. Çok keyifli bir oyun bence. Böyle biraz böyle keyfe yönelik bir oyun. Hani çok ciddi bir oyun değil ama keyifli bir oyun. O bakımdan tavsiye edebilirim sizlere. Hem de fiyatı da uygun zaten.
Bakalım başka ne var? Şöyle son bir sayfaya daha geçelim. Genelde zaten ilk 3 sayfada iyi oyunlar oluyor. Geri kalanlarda genelde tırt oyunları koyuyorlar. Mesela Evil Within'ler var eğer oynamadıysanız. İlk oyunu ben bayağı bir oynamıştım ama bitirememiştim. İkinci oyunun da başını oynamıştım. Onu da bitirmedim. Ama bu iki oyun da gerçekten korku türünün iyi oyunlarından örnek olabilir. Ona tavsiye ederim ve fiyatları çok fena değil açıkçası. Bir de şey vardı ya benim hatırladığım kadarıyla. Metro indirimdeydi diye hatırlıyorum. Şuraya Metro yazalım. Direkt çıkmadı çünkü o. Metro. Metro Exodus olması lazım. Aynen bakın 77 TL'ye düşmüş. Bence bu da iyi fiyat. Ve özellikle PlayStation 5'iniz varsa bu oyuna PlayStation 5 upgrade'ı da geldi. Yani işte Ray Tracing falan eklendi oyuna. Görüntü kalitesi daha da arttı. Artık 4K 60 FPS desteğiyle geliyor. 77 TL bence eder. Bu da açık dünya bir zombili böyle işte ne bileyim. Bu zaten orijinalinde bir Rus bir yazarın romanından çıkmış bir konuya sahip. Açıkçası belki burada bahsediyordur. En son ben bunun ilk oyununu oynamıştım. İlk iki oyununu oynamıştım pardon. Bu oyunu da merakla bekliyorum. Çünkü fiyatının inmesini bekliyordum açıkçası. Bunu da almayı düşünüyorum açıkçası ama belki bir indirim daha bekleyebilirim bunun için. Çünkü bu metro oyunları daha hızlı şekilde düşüyorlar. Ama sizi grafik bağlamında ve konu bağlamında kesinlikle şey yapmayacaktır. Yarı yolda bırakmayacaktır. Eğer oynamak isterseniz ve ilk iki oyun da gerçekten ucuza satılıyor. Yani toplam iki oyunu birden 40 liralara falan alabilirsiniz store'dan. Bunu tavsiye edebilirim. Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Bundan sonra arada böyle indirimlerin olduğu videolar paylaşacağım sizlerle. Bakın çok teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.